Ulan bıktım şu maden işinden yemin ederim ya. Bütün envanterim doldu, şuna bakın ya. Bütün çantamı taşla doldurdum. Neyse biraz daha devam edeyim.
Elmas bulamadık ya.
Bak bak hala elmas diyor. Patron niye seni bana güvenlik olarak veriyor?
Bilmiyorum abi, ben çalışmak isterim, sen güvenlik olacaksın dedi, bu baltayı verdi.
He yani sen çalışmayacaksın, Bay Doktor çalışacak dedi. Of ya arkadaşlar, bu arada hepiniz hoş geldiniz.
He.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Video beğenip abone olmayı unutmayın ha. Çalışıyorum vallahi şu an. Şuradakileri de kırayım da patrona biraz yalakalık yaparız.
Kır kır bakalım. Gel bakalım mı?
Oo güzel bir şey buldum galiba. Ney bu? Iron Sand. Oha Sakar, kumdan demir yapıyoruz.
Hı.
Al bunu, incelemeye alırız.
Nasıl lan, kumdan demir mi oluyor?
Vallahi bilmiyorum, oluyor galiba. Oo Sakar, şuna bak, koş koş, kömür buldum.
Ana. Elmas, elmas buldum. E, elmas değil mi?
Ya çık oradan bir.
He.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ne?
Kum, kumdan bildiğiniz kömür çıkıyor.
Ana ne güzelmiş lan. Dur ben patron geliyor mu diye bakayım abi, dur dur. Şöyle yukarı çıkalım.
Of ya, envanterim doldu. Sakar, şu bizim yaptığımız sistem çalışıyor mu hala?
He. Çalışıyor çalışıyor.
Çık şu taşları göndereyim. Sen de onlarla beraber git.
Gönder gönder abi.
Şimdi arkadaşlar şuradan eşyalarımızı atacağız teker teker. Hop, altmış dört tane taş gidiyor. Bu da gidiyor. Hop, bu da gidiyor. Bu da gidiyor. Bu da gidiyor.
Oh, hepsi gidiyor, hepsi gidiyor. Oh oh, hadi hadi. Hadi gidin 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 gidin.
Tamam. Bütün her şeyi gönderdim. Arkadaşlar bu arada bu görmüş olduğunuz düzeneğin nereye gittiğini merak ediyorsanız tabii ki de bizim evimize gidiyor arkadaşlar. Oradan daha sonra biz onları ayrıştırıyoruz bakın. Sistem çok iyi ama ya. Hop düş aşağı.
Ne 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 ne.
Şunun tipine bakın ya. Ulan senin kafana bir tane vuracağım. Gel buraya gel.
Ha, vurma.
Hadi otur da git, hadi git. Taşlar gidiyor mu ona bak. Hatta ben de gideyim. Şöyle. Tamam.
Otur otur.
Oo.
Oh oh.
Dur oturacağım da Allah oturamıyorum. Oh be, ben de oturdum vallahi. Şimdi eve gidelim. Şu eşyalarımızı dizelim. Sakar bu baya yavaş ama.
Abi, abi vallahi yavaş yapacak bir şey yok. Bunun altını var. Altını da pahalı vallahi. En ucuzu bu.
Tamam tamam, bu taşları gidip çevirelim de. Arkadaşlar biz bu taşlarla cam işine girdik. Cam üretiyoruz artık. Taş işte toprak filan birleştiriyoruz. Cam oluyor, artık onları satıyoruz. İnşallah çok paramız olacak.
He? Arkadaşlar ara sıra ben gidiyorum. Adamlar camını kırıyorum, cam ekiyor. <laughs>
He, adamların camını gidiyor, taş atıyor, kırıyor, sonra camcı diye biz, bizi arıyorlar. Ulan Sakar senin yüzünden var ya, adamlar camı bize yaptırıyor.
Eee? <laughs>
<laughs>
Eee ne güzel para kazandık. Neyse geldik geldik, boş ver gel.
Bu ne lan? Sakar!
Allah!
Ne oldu lan? Sakar ne oldu? Aa!
Kurtar beni.
Bu ne lan böyle? Tuzak tuzak. Kimsin lan sen? Çık ortaya. Mahmut kesin Mahmut lan bu.
<laughs> Ben Joker.
Ne Joker'i lan? Çık lan ortaya, ne Joker'i lan?
<laughs>
Abi kır, kır, burası kır kır.
Sakar. Tamam dur dur, Joker'i göremiyorum ki, sesi geliyor kendi yok.
Aa, uçuyor uçuyor. Sakar gördüm. Vallahi gördüm. Ulan işin bitti lan senin.
Gel lan buraya.
Dur Sakar aşağı at.
Sizin işiniz bu kadar.
Neredesin lan? Çık lan ortaya Joker. Sakar al şu blokları. Dur dur dur.
Beni gel beni.
Tamam dur atıyorum Sakar. Al bunu da kullan. Bu kırıyor, aşağı attım. Heh, gel lan buraya.
Aldım aldım aldım.
Çık lan ortaya Joker. Aa gördüm. Gel lan buraya. Patlatacağım oğlum seni. Tipine bakın şunun arkadaşlar, kafasını gördüm. Vallahi uçuyor. Sakar uçuyor, koş koş koş.
Geliyorum geliyorum, balta aldım. Allah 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 Allah.
Heh, bu tarafa doğru gitti. Ulan sen kimsin de Bay Doktor'la Sakar'ı çukura düşürüyorsun ha? Bize tuzak kurmuşlar. Aa evine girdi. Sakar eve girdi. Oha! Şu eve bakın. Joker'in evi. Aa, ne işi var bunun burada?
Demek ki bir hata yap. O nasıl la?
Bilmiyorum Sakar, değişik bir ev yapmış. Yeşil bir ev. Çok kötü olmuş hatta. Bu ne lan böyle? Böyle şey mi olur?
İşte git.
Gel lan buraya. Şimdi ağzını burnunu kıracağım. Gel lan. Aa! Sakar, Sakar, Sakar düştüm.
Yakalandı.
Aşağı düştüm.
Dur dur kurtaracağım seni. Gel lan buraya.
Bebek iksir. Bu ne lan?
Gel lan.
İksir veriyor. Ne işe yarıyor bu?
Kafanı vurun seni.
Bu ne işe yarıyor böyle ya? Sakar burada bir sürü iksir var.
Abi öldürdüm öldürdüm bir şey içme içme içme.
İçtim valla. Beni yukarı çıkar.
Abi senin senin boyuna ne oldu?
Ya boy boyuma bir şey olmadı Sakar. Bir sürü iksir veriyor. Blok ver bana. Ulan ben kırarım.
Abi boyuna...
Sakar boğuluyor. Hadi çıkacağım çıkacağım çıkacağım. Burayı kırmam lazım. Kırıl kırıl kırıl.
Gel.
Sakar vurma. Benim benim. Nasıl çıkacağım buradan? Altıma blok koyayım arkadaşlar şöyle. Aklını çalıştır. Hadi. Oh.
Abi senin boyun benden küçük.
Lan! Lan! Ne oldu lan benim boyuma? Sakar düzelt lan beni. Nerede lan Joker?
Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Eee kafasını ezdim.
Bu iksir ne? Bebek iksiri mi? Oha, her tarafın bebek iksiri. Ulan Joker.
Ya içme dedim ben sana, içme ya bak. Ben içince bir şey olmaz, ben bebeğim ya, bak içiyorum bak. İyi izle. Bir şey olmadı bana.
Sana niye bir şey olmadı ya? Ya arkadaşlar ben ne yapacağım? Bana yardım edin lütfen ya.
Sakar yardım etsene bana. Abi sana ne oldu? Bilmiyorum Sakar, lütfen kurtar beni. Ben böyle olmak istemiyorum. Tipime bakın ya, küçücük oldu. Abi sesine bak, sesine bak, sesine oldu.
<laughs>
Bebek oldu. <laughs> Ne bebek sesi, saçmalama ya, benim sesim çok güzel. Aşağı düştüm. Yardım et bana. Bebek vay doktor, bebek vay doktor. Bak bak dalga geçiyor benimle. Buradan bir çıkayım var ya, yemin ediyorum suratına terlik fırlatacağım senin. Abi bebek sesi var bebek. <laughs> Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. Gel lan buraya. Ne var? Abi dur bebek bebek. Ne bebeği ya? Şu kapıdan çıkmak istiyorum ha. Oh be. Ulan Joker, senin evini kırmazsam neyim lan? Patlatacağım lan evini. Sesime ne olmuş ki benim?
Abi öldü.
Öldü. <laughs> Bebek öldü <laughs> Bebek doktor.
Saçmalama Sakar, ben bebek değilim.
Gel gel Mahmut'a sorak, gel gel inanmıyorsan.
Oh, evini de kırdım, biraz daha kırayım şöyle. Heh, bir daha buraya gelsin var ya, ayaklarından tavan atacağım. Yarasa gibi sallandıracağım onu böyle. Heh, heh.
Abi bu telefonu bak, Mahmut'u ara, inanmıyorsan ona sor.
Ver telefonu bana.
Al veriyor.
Ver bakayım. Ya arkadaşlar ne sesinden bahsediyor bu keltoş kafalı ya. Heh, ver telefonu.
Açtım açtım.
Heh, beş yüz kırk beş.
Ara.
Tamam arıyorum. Ha çalıyor vallahi çalıyor.
Hani merhaba ben Mahmut.
Alo Mahmut, ne yapıyorsun doktor bey?
Hani sen kimsin la?
Lan bay doktor, bay doktor tanımadın mı?
Ana yürü git lan sen dalga mı geçiyorsun? Kapatıyorum ben telefonu Allah'ın bebesi.
Lan ne bebesi, benim benim. Allah'ım çıldıracağım, neredesin lan, yerini söyle. Ha gördüm. Sakar gördüm, parkta telefonu kapatmış. Gel lan buraya. Lan Mahmut.
Ana sen kimsin lan, yürü git lan.
Tanımadın mı lan beni?
Ana Sakar bu kim la?
Bay doktor, bay doktor.
Boyun küçük sadece.
Bay doktor sesine baksana, bebek sesi var.
Ya yalan söylüyor Mahmut.
<laughs>
Benim sesim nasıl?
Ana bebek.
Ne bebeği, dalga mı geçiyorsun? Bak ağzınızı burnunuzu kırarım ha.
Vallahi bebek abi, vallahi bebek, yalan söylemiyoruz.
Tamam. Düzeltin lan beni. Bak o, o kaçıyor. Sakar kaçma, beni düzelteceksin. Beni düzelt beni. Yürü.
<laughs> Gel gel büyücüye götüreyim seni, gel.
Yürü uçağı hazırla, girelim büyücüye hadi. Evden bayağı uzak zaten büyücü.
Tamam tamam.
Oraya hiç gitmek istemiyorum arkadaşlar. Büyücü hep yılanla oynuyor, böcekle oynuyor, fareyle oynuyor.
<laughs> Sesin çok komik abi.
Sen gül gül. Ya sesim değişmedi benim, yalan söyleme Sakar ya. Uf ya.
Bebek, bay doktor.
Bak bak bir de buraya ne yazmış, okuyacağım dur. Buraya giren yüz bin dolar kazanır. Mahmut mu? Mahmut mu?
<laughs>
Sakar uçağı hazırla, ben geliyorum çabuk. Gel lan buraya.
Tamam tamam hazırlıyorum.
Gel lan buraya Mahmut, öldüreceğim lan seni. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane video çıkacaktı. Aha gel lan buraya. Gel lan buraya Mahmut. Ağzını burnunu kıracağım, doğrayacağım seni. Yoğurtlu makarna yapacağım seni.
Ana yürü git lan şuradan.
Ekrana iki tane video çıkacak arkadaşlar. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Yarın görüşürüz. Umarım düzelirim.